Herkese merhaba. Bugün sizlerle küresel düzendeki, hani o bildiğimiz dengelerdeki sarsıcı bir değişimi konuşacağız. Uluslararası ilişkilerde maskenin düştüğü o anı. Peki ya bu ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bu konunun derinliklerine inelim.
Şunu hemen belirtelim, bugün konuşacağımız her şey ünlü ekonomist Daron Acemoğlu'nun Project Syndicate için yazdığı gerçekten çarpıcı bir makaleden yola çıkıyor. Biz de bu makaleyi temel olarak konuyu sizlere aktaracağız.
Bir saniyeliğini gözünüzde canlandırın. Diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'yu yakaladı. Peki bu ne olurdu? Tarihten bildiğimiz o eski oyunların bir tekrarı mı, yoksa artık kuralların tamamen değiştiği, çok daha acımasız yeni bir döneme girdiğimizin bir kanıtı mı? İşte bu sorunun cevabını arayacağız.
Şimdi her şeyi daha iyi anlamak için zamanda biraz geriye gitmemiz lazım. Aslında Amerika'nın başka ülkelerin işlerine karışması biliyorsunuz hiç de yeni bir şey değil. Ama eskiden bu müdahalelerin üzerinde hep bir meşruiyet cilası olurdu.
Soğuk Savaş yılları gerçekten de ABD müdahaleleriyle dolu. İran'da Musaddık, Kongo'da Lumumba, Panama'da Noriega. Yani liste böyle uzayıp gidiyor. Bunların hepsi Amerika'nın ya doğrudan ya da dolaylı operasyonlarıydı. Ama hepsinin ortak bir yanı vardı. O zamanlar bu eylemleri haklı göstermek için kullanılan bir kılıf. İşte o kılıfın adı bu, meşruiyet cilası. Yani yapılan müdahale ne kadar karanlık amaçlar taşısa da dünyaya hep şöyle sunuluyordu. Biz Sovyet yayılmacılığına karşı demokrasiyi koruyoruz ya da kurallara dayalı bir dünya düzenini savunuyoruz. Bu cila evet çoğu zaman çok inceydi ama en azından bir gerekçe sunuyordu.
Ve burası çok önemli. O zamanlar Amerika'nın kendi içindeki kurumlar bugüne göre daha güçlüydü. Mesela 1975'teki Church Komitesi. Bu komite CIA'in bütün yasa dışı operasyonlarını tek tek soruşturarak başkanın gücünü, yani yürütme gücünü bir nebze de olsa dengeleyebiliyordu.
Peki bugüne gelelim. Şimdi neredeyiz? İşte Acemoğlu'na göre o ince meşruiyet cilası artık tamamen kazındı. Geriye ne kaldı biliyor musunuz? Sadece çıplak ve bencil çıkarlar.
Aradaki fark o kadar net ki, eskiden en azından bir demokrasiyi savunuyoruz iddiası vardı, bir cilası vardı işin. Şimdi ise sahnede sadece apaçık dar çıkarlar var, güçlü kurumsal denetimin yerini zayıflamış kurumlar, kurallara dayalı düzen iddiasının yerini de pervasız tek taraflı eylemler almış durumda.
Acemoğlu'na göre bu değişimin iki temel sebebi var. Birincisi, Amerika'nın kendi içindeki demokratik kurumlar zamanla zayıfladı. İkincisi, bu kurumlar zayıflayınca o meşruiyet perdesini taşımaya gerek kalmadı. Artık amaçları gizlemeye bile ihtiyaç duyulmuyor.
Slayttaki bu alıntı var ya, aslında tüm hikayeyi özetliyor. Eski Başkan Trump'ın Venezuela meselesinde sürekli petrolden, Amerikan şirketlerinin kazanacağı paralardan bahsetmesi.
Bu durum, meselenin artık demokrasiyle, insan haklarıyla falan ilgili olmadığını, tamamen maddi çıkarlarla ilgili olduğunu gizleme gereği bile duymadıklarını gösteriyor. İşte bu durumun sadece Amerika'nın dış politikası için değil, bütün dünya için çok ama çok ciddi sonuçları var. Bu bildiğimiz anlamda o kurallara dayalı düzenin sonu demek olabilir.
Bir düşünsenize, dünyanın en güçlü ülkesi çıkıp diyor ki, ben hiçbir uluslararası kurala bağlı değilim, kendi çıkarım için istediğim lideri deviririm. E böyle bir durumda ortada bir düzen kalır mı? Bu resmen gücü yeten yetene anlayışının küresel siyasete tamamen hakim olması demek.
E sonuçlar da ortada. Bu grafik bize üç önemli şeyi çok net gösteriyor. Amerika'nın ikna kabiliyeti, yani o meşhur yumuşak gücü hızla azalıyor. Bu boşluğu kim dolduruyor? Çin gibi yeni aktörler, onların etkisi artıyor. Ve en tehlikelisi, bütün bu güç mücadelesi dünyadaki istikrarsızlığı daha da körüklüyor.
Peki bu kadar kaotik bir durumdan bir çıkış yolu var mı? Acemoğlu makalesinde filozof Michael Walzer'ın fikirlerine dikkat çekiyor ve aslında yeni bir yol öneriyor.
Walzer diyor ki, devletlerin birbirleriyle ilişkilerinde gelin en baştan başlayalım, tamamen farklı bir ahlaki ve felsefi temel oluşturalım. İşte bu temel, o tek taraflı, keyfi müdahalelerin önüne geçebilir.
Walzer'ın önerisi aslında üç basit adıma dayanıyor. Birincisi, bir ülkenin yönetimi o halkın kendi tarihinden, kendi kültüründen çıktığı için aksi kanıtlanana kadar meşru kabul edilmelidir. İkincisi, bu meşruiyeti sorgulamak için çıtanın çok yüksek olması lazım. Yani öyle keyfi değil, mesela bir soykırım gibi çok ağır bir suç olmalı. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bir yönetimin gayrimeşru olduğuna tek bir ülke karar veremez. Bu kararı uluslararası çok taraflı bir kurum vermelidir.
Aslında Walzer'ın bütün felsefesinin özeti bu cümlede saklı. Hiçbir ülke başka bir ülkeyi tek başına suçlayıp, yargılayıp sonra da cezasını kesme hakkına sahip olmamalıdır. Gücün keyfi kullanımını engellemenin tek yolu budur.
Ve geldik o en can alıcı soruya. Maskenin düştüğü, çıkarların bu kadar çıplak bir şekilde ortaya serildiği bu dönemden acaba gerekli dersleri çıkarıp daha adil, daha sağlam temelleri olan bir dünya düzeni kurabilecek miyiz? Yoksa güçlünün haklı olduğu bir kaos ortamına doğru sürüklenmeye devam mı edeceğiz? Sanırım bunun cevabını zaman gösterecek. Bu gibi içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.